Gidelim şöyle.
Kocaman gemi. Bak, bak kocaman gemiyi gördün mü?
Evet, kocaman gemi babacığım, gel. Bak o testiler testiler şu tarafta da var.
Vay vay vay. Vay cam var. Anne bunun üstünden geçebilir miyim?
Oo. Beyler, Bodrum Müzesi'ndeyim. Burayı gezmek için bir gün lazım. Bodrum'a gelirseniz haberiniz olsun. İnanılmaz otantik bir yer, çok tarihi bir yer. Ama mutlaka uğrayın yani. Batık bir gemi mozolesi var.
Görkem. Görkem
Şöyle Osmanlı batığı. Evet, Osmanlı batığını tarif ediyor. Kantara kadar. Şunlarla balık tutuyorlarmış. Balık tutuyor yani adam. Havan var. Şunlar kandil. Mutfak gereçleri. Muhtemel testi. Bundan şarap marap içiyorlardı herhalde zamanında. Evet. Bunda da yemek falan yapıyorlardı herhalde. Çömlek. Evet. Mustafa da poz veriyor.
nasıl yapmışsın?
Şöyle daha büyük testiler de var. Daha büyük testiler.
Bak. <laughs>
Oo, çok yakışıklı olmuşsun Mustafa Kemal. Evet, böyle. Sadece en basit bir odası yani. Daha bunlar, bunun gibi bir sürü yer var.
Cam var arkadaşlar.
Gelirseniz mutlaka uğrayın. Ama burayı gezmeye zaman ayırın yani.